İlk defa bayramda bayram kahvaltısı.
Dört tane ya, dört tane. Birincisi bitti daha da.
Bu pilav yani bunu ya.
Senin kadar konuşamasam da
<laughs> Teşekkür edelim. Sonra burası misafirlerin, yani yakın olmadığınız.
Neden Türkiye'de yok ya? Türkiye'de var ya, yoksa.
Herkese günaydın. Hepinizin bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Bugün e, ilk defa, yani şu anda Endonezya'da bulunduğumdan beri ilk defa bayramda bayram kahvaltısı Türklerle birlikte yapacağız. Size de bayram soframızı göstermek istiyorum. Ondan sonra yarın da e, köylerde kurban keseceğiz. O topladığımız kurbanları keseceğiz. Dördüncü günü de diğer yarısını keseceğiz. Ee, videonun devamında görüşürüz. Çok eğlenceli bir video olacak. Bol bol gezeceğiz Endonezya'da yine. Biliyorsunuz bizim bayram videolarımız aşırı derecede izleniyor. Çok seviliyor. Nedense bilmiyorum. Endonezya'da bayram videoları, Kurban Bayramı, işte Ramazan Bayramı hepsi çok izleniyor. Bu videoyu da sonuna kadar izleyin lütfen. Çünkü neyle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz.
Çocuklar için.
Arkadaşlar Endonezler e, Kurban Bayramı sabahında neler yiyor? Şimdi biz Endonez Türk karışık olduğumuz için e, sofra kültür karmaşası yaşanıyor şu an burada.
Görünmüyor ki gelip böyle yapılıyor işte.
Böyle bu ne? Bu yumurta, evet bu yumurta, soslu yumurta, rından. Rındanlı. Evet, rındanlı yumurta bu. Benim en sevdiğim olabilir yani.
Baba.
Burada da yine böyle şey sayur gibi bir şey var. Bizim kızların patates kızartmaları falan var. Burada kıymalı menemen. Evet. Tavuk.
Hangisi kıymalı menemen?
Sonra lavaş.
Hangisi kıymalı menemen?
Bu bir Türk'ün tabağı.
Uyduruyor uyduruyor arkadaşlar.
Kıymalı
Kıymalı menemen yok burada.
<laughs> Bu kıymalı menemen değil mi? Hakikaten ya, domatesi çok az.
Hayır, Türk olmaz kan.
Bu longton arkadaşlar, bu pilav yani. Bunu e, şey alıyorsun. Sonra böyle sos falan ne istersen onu koyuyorsun. Böyle tavuk falan koyabiliyorsun. Şimdi Endonezler bunu yiyor. İşte Türkler de bunları yiyor arkadaşlar. Burada menemen de var. Bu benim turşum. Çünkü iki tane hamiş var. Böyle zeytinimiz var. Böyle sofra uzuyor gidiyor.
Mesela bunu da yiyorum. Hmm.
Biz şimdi tamam, su vereceğim sana.
Ben şu istiyorum.
Biz şimdi yemeğimizi yiyelim bakın. Bize afiyet olsun, sonra tekrar görüşürüz.
Olsun.
Yemeğimiz bitti.
Vallahi ya.
Şimdi ay kızım sussana bir ya, video çekiyorum.
Kabarmasını Niye? Bir dakika. Hayırlı bayramlar.
<laughs>
Niye susuyorum ha?
Sesim bastırıyor sesimi ya.
Senin kadar konuşamasam da.
<laughs> Arkadaşlar hadi göster, sen göster o zaman. Göster bak ne yapmışlar bize.
Evet, bu bu puding bizim Türkiye pudinglerine benzemiyor ama böyle biraz şey tarzı, ne diyorlar ona ya?
Ama, ama evet hiç benzemiyor.
Jel. Jel tarzı bir puding.
J, jel tarzı ama bir, biraz daha katı olmuş.
Evet, jel tarzı. Katı mı?
Bak buradaki.
Normalde de böyle oluyor ama.
Bak burada ben benim, benim benimki biraz daha sıvı oluyor, niye bilmiyorum.
Bu da kekimiz.
Bak burada da kek kek var.
Evet, çok güzel kekimiz var.
Başka? Ay bu da varmış ya.
Şu meyve sepetini alabilir miyiz?
Evet, bu da meyvelerimiz.
Sonra meyve sepetimiz var böyle. E daha ne olsun, şimdi çay vakti. Bunlarla birlikte yemeğimizi yedik, kahvaltımızı yaptık. Doydun mu kız?
Bu da lokumumuz.
Sen hiçbir şey yemedin ha.
Yedim ya. Elhamdülillah doydum.
Yemedin.
Bir de ben evde gelmeden önce kavurma yapmıştım şu an.
Eee tamam o zaman. <laughs> Bunları kim yaptı?
Bunu Zehra yaptı.
İşte bunlar Türk usulü.
Aa, bu da Türk kavurması işte.
Evet, bu da kavurma arkadaşlar. Bunları yedik bitirdik, sıra böyle tatlılarda.
Tatlı da sıra.
Hadi bakalım. Arkadaşlar meyve meyveler bitmiyordu. Bu rambutan. Daha önce bunu videolarda göstermiştik. Eğer bizi takip etmiyorsanız hemen abone olun ki videoları kaçırmayın. Bu rambutan meyvesi içini daha önce göstermiştim size. Burada da salak meyvesi var. Ee, salak meyvesinin diğer bir ismi yılan meyvesi. Derisi yılan derisine benzediği için bence yılan meyvesi deniyor. Öyle yani salak meyvesi deyince bir de Endonezler biliyorlar mesela bunun adı salak ve Türkçe'de de salağın manasını genellikle bilenler falan oluyor ve öyle.
Dodo aptal mı salak?
<laughs> Bodo.
Ha, ben aptal.
Bize afiyet olsun.
Dört tane ya, dört tane. Birincisi bitti daha da.
Korktun mu Ömer'den? Aa, no, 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 no. Tamam, bir şey olmadı, bir şey olmadı, olmadı. Aa, benim kocam da geldi. Arkadaşlar burada işimiz bitmiştir. Böyle etrafı da size göstereyim. Burası kocaman bahçeli bir e, yurt gibi bir şey. Yurt. Daha sonra size daha sonra size böyle ayrıntılı bir şekilde gösteririm burayı. Ronya, buraya gel kızım. Gel kaskını takalım.
Peki. Benim annem. Peki.
Benim annem. Duydunuz mu?
İşiniz yoksa buraya gelin, tamam mı?
Tamam.
İşiniz yoksa eve
Tamam. Bakalım kurban işleri biterse size geleceğiz. Tamam mı? Kavurma yapacaklarmış.
Tavuk yumurta yapacağız
Aa, şu an gitti mi?
Gitti mi?
şimdi.
Bilmiyorum, kocasını almadan gitmiş.
Aa, senin eşin de gelmiş.
Evet. Harris çok hızlı geldi değil mi? Çünkü yakın.
O zaman hadi söyle beraber gidelim.
Hani işimiz var mı?
Yo.
Hiç işimiz yok mu?
Yo.
Çok güzel. Hadi gezelim.
Ama kısa zaman jam cuma namaz gitu.
E şey yapalım mı?
Tamam, e, bizim orada kılarsınız cuma namazını, beraber müsaitseniz gidelim.
Gidelim mi İ H H'ya?
Oh, oh, olur.
Yetimhaneye. Çocuklar da eğlenirler, bugün bayram.
Yeah!
Yaşasın. <laughs>
Kimin motoru o? Anne bize gel gel.
Sizin.
Hümeyra, bu kimin motoru?
Oo.
Dönüyorsun.
Tamam.
Araba geçecek.
Dönüyorsun ya.
Hani ne diyorsun? Annelere gidelim mi önce yoksa?
Annem nereye önce?
Önce annelere gidelim, bayramını kutlayalım, sonra İ H H'ya geçelim.
Olur, olur, olur.
Olur mu? Çünkü bak hemen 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 tamam dedin sen.
Ya cukup yok. Cuma namaz.
Ha. Dur bak, biz cumadan sonra gelelim mi? Annelerin hala kurban bayramını kutlamadık çünkü.
Hmm.
Olur mu?
Tamam, bekliyoruz.
Tamam, geleceğiz geleceğiz.
Olur, tamam.
Bir şey yok, iş güç yok. Yarın işler başlıyor.
Ya.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi gelin, o zaman görüşürüz orada.
Görüşürüz orada. Tamam.
Hadi git.
Arkadaşlar İ H H'nın buradaki şeyi, e, kolu. Arkadaşlarımız. Hani hemen tamam dedi ama hala annesini görmedim.
Ama istiyorum ben.
Yo bekle bu araba gidiyor.
Esile ablalara gideceğiz biraz sonra.
Biz cuma dan sonra biz ya.
Bu benim babam.
Evet, o senin baban. Diyor ki bu benim babam. <laughs>
Biz oraya gideceğiz ama cuma zaman da sonra olur mu? Hah?
Bizim eve gelin.
Tamam, geleceğiz. Esile bay bay.
Bye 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 bye.
Donya, Esile ablaya bay bay yap.
Bye.
Kaskımı alayım, arkadaşlarla da vedalaşayım. Bir sürü şey yapmışlardı bizim için. Teşekkür edelim. Sonra kayınvalidemlerle görüşürüz arkadaşlar. Burada gideceğiz. Zaten hemen şu evin arkası kayınvalidemin olduğu yer.
Pip pip.
Böyle sokaklarda bu şekilde. Bu arkadaşımızın geldiğimiz sokak. Ben genelde videolarda çevreyi çok merak ediyorum. O yüzden empati kurarak size de göstermek istiyorum. Öyle. Her yer çiçek. O kadar çiçek böcek var ki evler gözükmüyor ki, değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Götür bizi kanka.
Tamam, hadi gidelim.
Şimdi babaannemizin ve dedemizin bayramını kutlamak için buraya geldik. Şu an saat on iki falan herhalde ya. Ya ilk defa başka bir yere gittik. Ayakkabıları var. Hani ayakkabılarını çıkarabilir misin?
Hello Kitty ya.
Kalau datang rumah harus pindah semua. Apa lah? Sana, sana. Aku salah sana.
Selamünaleyküm.
Lah gigit semut lagi nah. Suka kali semut maronya karena manis.
Hmm, evet.
Ya? Apa kasih injak-injak semut?
Iya.
Wah, <laughs> oh nggak salah semut.
Iya.
Mana anak injak semut? Ya Allah sayang kali. Ya nak ya sakit.
Bukan kaki.
Oh kaki.
Besar lagi kaki Ronya.
Oh. Hmm, duduk nak duduk. Mau makan Ronya mau? Man, makan. Yuk makan. Ruşen makan. Nasi gurih.
Ruşen, Ruşen udah.
Udah makan?
Oo, banyak anjing.
Gimana?
Banyak anjing ya.
Nah, angin di sini nak. Sampai tong sampah tu dikasih jatuh.
Ya.
Hmm. Tutupnya.
Kunci.
Ini ada dodol.
Bak dede de var.
Nah. Sana dedenya.
Ronya udah, udah ini dua yang besar makan.
Apa?
Dua. Ini puding kan? Bukan?
Bukan.
Bukan.
O beda.
Dodol. Ini juga
Lokum gibi
Bu ne?
puding.
lokum.
Ha, lokum gibi. Çok enteresan.
Ya.
Burada zemzem suyu falan herhalde.
Dari durian.
Yine her zamanki bir arkadaşlar anlatayım mı yine? Burada muz kızartması var. Burada kurabiye var. Ee, burada da kedi dilli bisküvimiz var yine her zaman.
Udah salam deh, udah salam deh. Udah, udah.
Aha Ronya.
Kalau datang datang
Ronya.
Ya, ya.
Umar harus pindah semua. Dia rasa.
<laughs>
Nggak bisa mau minum mau minum.
Diğer
Padahal nak minum lagi karena gelas ini kan. Minum minum.
ee, <laughs> diğer torunu gelmiş diyor ki her şeyi kaldırmak zorunda kaldım çünkü çok oynuyormuş.
Hmm, gelas Umar. Apa lah? Apa lah dah habis.
Ama Ronya hiç öyle huyları yok Ronya'nın.
Duduk, duduk, duduk.
Bak dedeye salim yaptın mı?
Ini enak.
Dedeye salim yaptın mı Ronya?
Yaptı.
Yang yang mana? Yang mana yang?
Hadi ben de yapayım.
Ini dia, ini enak.
Niye?
Apa? Oh ya Allah, sehat anakku ya Allah, panjang umur, mudah rezeki ya Allah.
Amin. <laughs>
Ini, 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 ini enak nih.
Ronya yine babaannenin
Semua cepat.
Hah?
evine geldi ve bir şeyler yiyor.
Ah? Gelas aja ke?
Sürekli.
Banyak pindah sih benar. Terus, terus yang banyak kan?
Bakın. Bunun içinde et varmış.
Terus umar kayak pindah nanti.
Böyle.
Oh, kada juga.
Bu normalde cips ya. Patates mi artık?
Kaki ha.
Ubi de olabilir aslında.
Oh, cakap cucu dia ho.
Tam olarak bilmiyorum. Durun yakınlaştırayım, göstereyim size.
Mana? Ho dia nak no.
Netlerse. Hadi netle.
Ah, dalam ni. Eh, ah,
Netlemedi. İçinde et var işte ya. Böyle mantıya benzemiyor mu? Kurutulmuş mantı.
mau minum, minum satu kafe enak.
Hadi buna yoğurt döküp yiyelim diyormuş.
Makan coba buka anak tiga-tiga.
Şimdi ben elimi soktum. Tekrar geri bıraktım. Başka biri bunu yiyecek mi? Bana hiç şey gelmiyor ya. Güzel bir şey gelmiyor.
Ini juga ada apa?
Ini apa tuh?
Burada da kek var.
Apa tuh?
Hangisi Ronya?
Ini?
O ne?
Apa?
O ne bilmiyorum.
Ini termos.
Bu ne?
Saya mau tutup ini Allah.
O termosun.
Makan coba buka tiga ni untang ni.
Ronya. Sen zemzem suyu içecek misin?
Oh.
Ronya.
Iban.
Ronya gel gel Ronya gel.
Minum nak minum ini nih.
Bak bak zemzem suyu var. Ay.
Zam-zam biar biar pandai, biar bisa ke Mekah cepat.
Kahve?
Ronya zemzem, ben de kahve, ben de zemzem. Ronya gel.
Kahve, kahve apa?
Kahve de içeceğim ama sonra.
Teman-teman.
Bismillah. Cepat sembuh nak ya, gigi semua cepat sembuh nak ya. Semut suka kali malunya. Apa suka semut?
Ini mana ni?
Oh ya boleh. Ini banyak ni.
<laughs> Babaanne de onu içsin diye. Ben de kendime biraz zemzem suyu aldım.
Takut aneh.
Böyle.
Tidak.
Şimdi kayınvalidemden buna böyle bir sürahi alacağım.
Oh boleh.
Böyle çalacağım.
Eh yang ya selalu bibit semut.
Ini semua.
Oh ya semut.
<laughs> Arkadaşlar fotoğraf çekineceğiz. Instagram'da paylaşacağım. Ee, benim Instagram adresini de şuraya yazıyorum.
Ya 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 foto kita foto.
Oradan takip edebilirsiniz. Biz her yıl böyle Instagram'da fotoğraf paylaşıyoruz. Yani fotoğraf çekiniyoruz işte her bayramda. Bu da benim fikrim. Gelenekselleşti artık bu. Ha, lagi.
Kalau tambah adik satu atau dua kembar lebih bagus.
Hmm. Arkadaşlar bana nasihat ediyor.
Ah, nanti usia nggak nggak capek lagi kalau orangnya punya adik.
Ronya'nın niye kardeşi yok?
Eh, eh, eh.
Balıklar Ronya'dan yem almaya çalışmışlar.
Dia tunjuk banyak.
Baksanıza. Ben de içine düştü zannettim. Ronya hayatta içine düşmez ki. Çok, Ronya bu arada çok dikkatli bir kız.
Benar.
<laughs> Babaanne bilang apa? Tidak susah ya. <laughs>
Oh, ambil kucing ya.
Arkadaşlar kayınvalidem bana duryan getirdi böyle buzdolabından.
Oh.
Aneh sotin.
Arkadaşlar bu duryan çok güzel.
Sotin. Sotin durian.
Neden Türkiye'de yok ya? Türkiye'de var ya yok satar. Türkler nasıl yiyor biliyor musunuz? Bir, bir şey anlatacağım size. Bir hikayesi var. Bunu anlatacağım.
Nanti, nanti, nanti.
Ee, size buradaki çiçekleri de göstereyim. Böyle. Ronya buraya girmek istemiyor ve diyor ki kimse yok burada. Selamünaleyküm.
Isi var ama namaz kılıyor.
Burası misafirlerin, yani yakın olmadığınız misafirlerin oturması gereken yer.
Ya, Allah.
Hemen kapının yanında böyle bir alan oluyor. Genellikle tahta, ahşap kullanılıyor ve siz burada oturuyorsunuz. Ama biz yakın olduğumuz için böyle bir yerde oturacağız.
Dari bawah ni benar. Eh? No. Bantu ni.
Burası.
Oh, ya.
Selamünaleyküm.
Waalaikumsalam.
Ah, Elsa, Anna ya. Elsa sama Anna ya.
Ha, kan kamu pun.
Ya, Ronya ya.
Coba sini nampak lah. Tangan, tangan coba.
Ini mana tangannya?
L, L booster, L.
Tangannya mana?
L dia booster Hastan L dia.
Hani elini göster, elini göster.
Hmm.
Ah, ini sakit.
Di sini juga ya, lihat.
Sakit.
Di sini juga.
Sayang.
Arkadaşlar Ronya'nın ateşi çıktı bir anda kayınvalidemlerde.
Ben eşim yapıyorum ben.
Hemen teyzesine gittik. on dakika kaldık.
Ben, ben eşim yapıyorum şimdi.
Evet.
Sonra eve geldik. Ben onu uyuttum. Bir, bir güzel. Ondan sonra ateşini falan ölçtüm. E, otuz sekizdi. Çok yüksek değildi ama önlem amaçlı eve geldik.
Bak resim yapıyorum ben. Ben resim.
Şu üstüne zorla giydirdi bana. <laughs> Zıbının üstüne giydi. Ateşi düşmüş şu anda.
Anne bir tane resim yapıyorum ben.
Evet ama kendini yorma, tamam mı?
Kendi kendi oyna.
Kendi kendine oyna.
Bak. Uhu ha ha. Yapıyorum monkey.
Monkey ne? Monkey? Monkey?
Monkey de ho ho ha ha yapıyor.
Evet.
O ne bak o ne?
Bakayım o neymiş? O da tospik galiba.
Hayır bu.
Hayır tospik değil o ne?
Bu da speak.
O ne? Bilmiyorum o ne? Hani o ne?
O to speak.
Mana?
O to speak.
O.
Bu kura-kura.
Bu, bu.
Bu.
Bunu.
Bu.
Bu.
Bu. O ne?
Timsah bu.
Hayır.
Timsahmış.
Hayır.
Timsahmış.
Bu değil. Bu bu.
Buaya, oh ya buaya.
Bu baya.
Neymiş o?
Buaya Indonesia aja.
<laughs> Kızım ben nereden bileyim timsah?
Timsah.
<laughs> Bana soruyor, bana öğretmeye çalışıyor ya.
Bak resim yapıyorum ben.
Sen bu bayram hasta mı oldun? Yarın kurban kesmeye gideceğiz Ronya Hanım.
Ne bana giyeceğiz?
Sen de gelecek mi?
Etek. Etek.
Gelecek.
Etek ateş.
Etek mi giymek istiyorsun sen?
Etek yenim.
Tamam.
Bak çiçek.
Hı hı.
Çiçek elbise.
Çiçekli elbise. Sen tam bir kız çocuğusun.
Bak resim yapıyorum ben.
Tam. Aferin sana, aferin, aferin.
Bak.
Oyuncaklarını böyle dizmiş buralara.
Bak. Hoppa. Hop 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 hop.
Tencere. <laughs> Abi tencere çok güzel ya, baksana demir böyle. Yıkıyorum falan, tekrar oynuyor içinde, çok güzel. Plastik falan değil yani. Güzel, kapağı falan da var. Bir acayip Endonezya'da buldum böyle bir şey. Sonra böyle boy-, boyaları falan var. Böyle. Vallahi ne bir örtü var ne bir şey var çünkü çok yoruldum. Önümde de bu kurban bir şeyleri bir şeyleri işte vekaletname falan bir sürü şeyi var.
Ben sen, sen yazıyorsun.
Yarın kurban keseceğiz köylerde.
Goba ne?
Evet.
Goba.
Sen anneanne ve dede, sen anneanne ve dedenin bayramını kutladın mı?
Çıkıyor. Tiki, tikiyor ba. Bu tikiyor. Nesim.
Hı hı.
Tikiyor.
Babamız birazcık hasta ve bizden bihun istedi. O yüzden bihun yapıyorum bugün. Zaten bugün sürekli mukbang videoları falan izledim. Canım aşırı derecede mi istiyor. <laughs> Ne oldu Ronya? Bir de tavuğu yapacağım. Tavuğu da hemen size göstereyim. Bunlar birazcık daha böyle piştikten sonra mileri ekleyeceğim. Daha önce bunun videosunu çekmiştim ama yine böyle çekeyim dedim. Ee, normalde pilav falan yapacaktım.
Baby, baby.
Böyle sulu yemekler falan. Burada da şey var. Kabak çorbası. Ronya kabak çorbası içti benimle birlikte.
Çünkü ben de hastayım birazcık. Ama iyileştim ya. Tamam, çok problem yok da. Şimdi de has, Haris hasta oldu. Anormal bir şekilde. Arkadaşlar bunlar tahu. Şimdi tahuyu merak edenler oluyor. Bakın göstereyim. Bunlar peynire benziyor. Beyaz peynire ama beyaz peynir değil. Hatta kesince bile beyaz peynire benziyor. Ama beyaz peynir değiller. Tahu ve çok sağlıklı bir şey. Bunlar biz normalde biri var ondan alıyoruz. Onun dışında başka bir yerden almıyoruz. O yüzden orijinaller yani doğallar. Öyle. Şimdi bunları kızartacağız.
Tamam.
Roni'yi duyuyor musunuz arkadaşlar diyor. O da alıştı. Tamam. Tamam aşkım. Arkadaşlar soframız bu şekilde. Bunlar tahu börek. Bunlar da tempe. Burada mi var. Burada turşumuz var. Tabii ki oldu turşular. Burada, burada bir hafta sonra oluyorlar. Burada ekstra pedas diye bir sos var. Endonezya bunu çok kullanıyor. Biz her zaman tüketiyoruz. Burada soya sosu var. Soya sosu hakkında çok bilmiyorum zararlı mı, yararlı mı? Evet, bu da ama bu zararlı yani. <laughs> Bildiğiniz hazır sos çünkü.
Bu ne susu ya?
Hazır olduğu için.
Bu ne susu?
Hangisi senin sosun?
Bu da susu, bu da susu.
Evet. Yiyecek misin? Ne yiyeceksin?
İdem. Nuna.
Nonya'yı yiyeceksin. Biz de seni yesek olur mu?
Hayır, nuna yiyecek.
Tamam. Anladım ne demek istediğimi. Şu sos var ya, şu sosu. Bunu evde yaparsanız okey ama dışarıdan alırsanız böyle çok iyi bir şey değil yani.
Nuna sus, nuna annemin sus.
Ama çok... O zaman arkadaşlar bize afiyet olsun.